Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet, yeni sezonun ilk günündeyiz. Şimdi hemen öncelikle geçtiğimiz sezonla alakalı olarak yardımcıdan şöyle bir sezona bakış diyelim ve geçen sezon ne yaptığımızı şöyle kısaca bir hatırlayalım. Gerçi dünkü canlı yayınımıza katılmış olanlar, yani daha doğrusu cumartesi akşamki sezonun son gününde yeni sezon hazırlıkları videomuzu içeren canlı yayınımızı izleyenler zaten gördüler ama onları izlemeyenler için şöyle kısaca bir özet geçelim. Gördüğünüz gibi ligi şampiyon tamamladık. En yakın rakibimize son maçı da biz berabere kaldık, öyle söyleyeyim. Ben yoktum. Yani izlemedim maçı. Zaten mağlup bile olsam 30 farklı yenilmedikten sonra, ki mümkün değil. Zaten şampiyonduk. O yüzden çok şey yapmadım. Gecenin bir vakti kalmadık. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hem 136 golün en yüksek golcüsü olan Hasan Basri Tuncel 46 golle gol kralı oldu. Ve aynı zamanda bu biliyorsunuz %30 bitiricilik demek. Gayet de güzel, iyi geldi. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de en iyi derece Sercan Tengilimoğlu gördüğünüz gibi aldı. Asistlerde de yine kendisi ikinci sırada yer aldı. Velhasıl güzel bir lig sezonu geçirdik. Ligi aldık. Ama aynısını maalesef kupada söyleyemeyeceğiz. Bu arada şöyle bir kupaya da evet, erken veda ettik. Aynı şekilde Elit Lig'de de erken veda ettik. Hatipoğlu sezon içerisinde altın eldiveni aldı. Biliyorsunuz arkadaşlar, bundan çok daha güçlü bir oyuncuyu arada koymuş olmama rağmen çok daha düşük seviyedeki Can Hatipoğlu gerçekten çok çok iyi iş çıkardı. Bunun sebeplerini önceki canlı yayında ve ondan bir önceki canlı yayında anlatmıştım. Güzel maçlar çıkardık. Hemen şöyle, evet bakın şunu arkadaşlar kesti. Öyle söyleyeyim. Şimdi Gençlik Akademisi'nden yeni bir kaleci yaptık inşallah. Bunu da güzel bir şekilde, evet güvenilir diyor. Bakalım ne diyor. Tam formunda akıllıcı oynuyor. Takımın tutarlı sonuçmasını sağlıyor. Her zaman güveneceğimiz biri ki ben de onu zaten bu sezonda iyi bir yere koyduk bakalım. İnşallah forvette iyi işler yapacak. Şimdi maç günü antrenörümüz aktif. Evet, şunu kapatalım. Birazdan bir küçük maçımız var kupada. Çok önemli değil. Şimdi hemen arkadaşlar takım kadrosuna ve yeni sezona bakalım. Şimdi arkadaşlar yeni sezonda iki beki şu kenarlara biraz daha açtım. Öncelikle onu söyleyeyim. Merkez orta sahamız değişmiyor. İpek ve Dili Çıkık güzel bir şekilde oynayacaklar beraber. Her ikisi de Mezzala özellikle.
Güzel yani. Boyu, kilosu, yaşı her şeyi uygun. Çift ayaklı her ikisi de. İnşallah çok güzel başarılara imza atacaklar bakalım. Ondan sonra golcümüz burada AMC pozisyonunda oynuyor. Gördüğünüz gibi bitiricilik almış olduğu 30 artı çok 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 güzel. Daha da iyi oldu. Buna ekstra bir özel yetenek verebiliriz. Irrera'ya şunu verdik geçen sezon. Çok yönlü hücum oyuncusu. Gayet güzel. Her ikisi de Tuncel'le beraber gördüğünüz sahte 9, sahte 9. Dengilimde. Aslında ben bunu daha geride oynatıyorum. Bu sezon biraz daha ileri çekmeyi düşünüyorum. Duruma göre bakacağız ama normalde arkadaşlar bunun yeri şurası. Buradan çok iyi ataklar yapıyor. Şu önümüzdeki maçta birkaç maçta şöyle böyle kanat forvet gibi deneyeceğim. Ciddi ciddi sahip olduğu kanat forvet oyun tarzı özelliğiyle de beraber. Bakalım böyle. Çünkü her iki kanadı da şunlar ileri çıksın istiyorum. Her ikisi de bildiğiniz gibi bek oyun tarzı var. Burada kanat bek var. Bu bek daha böyle bir geride. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Ama bunun çok ileri çıkmasını istiyorum. O yüzden bunun önü açık. Yani şöyle diyeyim. Bu zaten AMC mevkiinde oynuyor. İnşallah güzel olacak. Bunların haricinde yedek olarak çok fazla bir oyuncum yok. MC var. Karahan var. Yani bunlar çok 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 iyi değil. Şu yeni kalecimden bahsedeyim hemen. Gördüğünüz gibi oyun tarzı libero kaleci. Bunu biraz antrenman yapıp arttıracağız. Hatta bu noktada şu önüm galiba oyunun ikinci, üçüncü gününde gelecek olan şu kura çılgınlığından biraz önce oynadım maalesef. Yani yaklaşık 30-40 token falan gitti. 15. 16. seviyeye geldim ve çıktım. Ama dediğim gibi şu an buradan alınmayan ödülüm var. 170 buradan, 350 buradan. Bunları bu oyuncuda kullanacağım. Bir de rastgele hücum oyun tarzı geldi. Bunları almadım şu an. İnşallah bunlar geldiğinde bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. Başka kura çılgınlığı gelsin. Biraz daha oynamayı düşünüyorum. Bakalım. Son kırmızıyı bulmasaydık daha iyiydi. Öyle söyleyelim. Şimdi kupada arkadaşlar rakiplere baktım şöyle. Fena rakipler yok. Yani kendi seviyeme uygun rakipler böyle şu mesela 12-0 yenmiş ama 92.5 gördüğünüz gibi sağlam bir takım. Bakalım bununla eşleşecek miyiz kupada? Artık göreceğiz. Kerem Aktürkoğlu yapmış. Güzel.
Evet, Benfica'da harikalar yapıyor. Dur bakalım. İnşallah güzel sonuçlar olacak. Burada çok öyle tanıdık isimler göremedim açıkçası bu sezon kupada. Ondan sonra Elit Lig'de bildiğiniz gibi geçen sezonu şampiyon bitirince buradaki rakiplerime şöyle bir baktım. Güzel, yani denk güçlerindeki rakipler var gördüğünüz gibi, işte 70'ler. Bu bir düşük. Zaten bir bu kadar düşük. Yani genelde 60-70 arasında rakiplerimiz var. Gördüğünüz gibi. Yani inşallah bir aksilik olmazsa Elit Lig'den de çıkacağız. Dediğim gibi kupaya da bu sezon daha umutluyum geçen sezona göre. Tabii daha bu sezonun ilk günü arkadaşlar. Rakipler ne yapacak? Nasıl yatırımlar yapacak? Nasıl paraya kıyacaklar bilmiyoruz. Özel sponsorluk ödüllerine hızlı bir giriş yaptım ben. Hemen tık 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 ilk görevleri bitirdim. Şimdi Kralların Kralı etkinliğinde peş peşe 4 kupa var. Bunu yapmaya çalışacağım. Bugün büyük olsa yetmeyecek artık, bilemiyorum. Zaten yenebileceğim 4 tane takım var. Geri kalan 3 tane takım var aslında. Geri kalanlar baya baya güçlü. Yani yüzlerde, 120'lerdeki rakipler. Dolayısıyla Kralların Kralı'ndan ilk turu bitirsek bile çok fayda göreceğimizi düşünmüyorum. Şimdi ödüllere bakalım diyelim. Bu arada Muhammed Uslu arkadaş eksik olmasın, bir sponsorluk hediye etti. Kendisine buradan <laughs> teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi şöyle yapalım. Hatta ödülleri şimdi alalım aslında. Yani ben şöyle tak yapalım. Gördüğünüz gibi yeni yılın kutlu olsun menajer de dedi. Şimdiden devam et diyelim. Şöyle almaya devam edelim. Dereceli şampiyonayı oynadım hızlı bir şekilde. Şu an iyi pozisyondayız. Kart demeden peş peşe iki maç oyna. Evet, zaten dereceli şampiyonu da oynarken bunları da aldık. Evet, burada şu an alabileceğimiz bir şey kalmadı. Bir gün sonra şu gelecek. Bakalım hangi ödül gelecek. Şimdi ödülleri alalım. Bakalım. Şimdi ilk alacağımız ödül şu ücretsiz kiralama olsun. Bakalım nasıl bir mevkiye gelecek. ST'ye geldi. Vay. Hemen bir kadroda bakalım. 18 yaşında bir oyuncu geldi. 81-84 boy. Ya forvet dediğin adam 1.84 olmaz ya. Oyun tarzı yok. Bir sezonluk geçici bir oyun tarzı buna verebilirim aslında. Şu an 123'lük bir gücü var. Bunu takıma alalım ama yer yok. Hemen şöyle. Şimdi bu kaleciyi aldık zaten. Bunu zaten satmalığını almıştık. Hemen şunu çıkartalım.
Gençlik Akademisi'nden gelmişti. Şimdi evet 140, 140, 119, 127 çok güzel özellikleri var. Yani penaltı ustası hiç haz etmediğim bir özellik. Hiçbir gereği yok. Yani bir oyuncu penaltı ustası diye arkadaşlar tüm penaltıları gole çevirecek diye bir kaydı yok. Nice penaltı ustası oyuncu yani hiç berbat maçlar çıkarttı. Bunu şöyle şuraya koyalım. Yedeğe koyalım. Şimdilik yedeğe koyalım. Burada dursun bakalım. Çünkü şimdilik yani Herrera çok güzel bir oyuncu. Bakın becerilerde gayet iyi. Yani şu özel yetenek çok çok iyi. Oyun tarzı da usta seviyesinde. Dolayısıyla burada bir sıkıntımız yok. Bu oyuncuya biraz önce görmüş olduğunuz, hemen şöyle yapalım. Kura çılgınlığından gelen rastgele hücum oyun tarzını koyabiliriz. Evet. Acaba ne gelse? Şimdi ST olacağı için yani evet. Hadi gelsin bakalım ne gelecek. Hedef adam. Güzel. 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 Yani ya fırsatçı ya hedef adam gelecekti. Sahte 9 da olabilirdi. Üçünden biriydi. İki tane zaten sahte 9'um vardı. Ama ben fırsatçıyı tercih ederdim şahsen. Kısmet neyse. Bir sezon bana yani iyidir yani. Eksik olmasın. Bir sezon sonra zaten gidecek. Hatta bu oyuncuyu satın alma opsiyonu olsa bile 209 token verilmez yani. Yani en azından şu an verilmez. Bakalım. Sezon sonuna kadar eğer 209 tokenımız kenarda olursa bilmiyorum. Yani tabii getirisine bağlı. Şimdilik oyun tarzı bakalım. Buna biraz yatırım yaparız. Yani ya 1.84'lük hedef adam olmaz. Problem orada. Hedef adamın özelliği ne arkadaşlar? Hücum hattında havadan gelen paslar için adeta bir mıknatıs gibidir. Yani hava vuruşu. Son vuruşu yapar ya da DC'lere karşı topu tutarak takım arkadaşlarının hücuma katılmasını bekler. Çok güzel. Hedef adam ama bunun için böyle 1.90 falan böyle bir boyu olsa çok daha güzel olurdu. Yani neyse. 18 yaşında güzel bir oyuncu. Şimdi bunu da verdik bakalım. Peki bunu şimdi ben bu takıma koymak istediğim zaman nereden kısacağım? Nereden kısacağım arkadaşlar? Ya yani kimi gönderebilirim ki? Orta sahada bir kişiye düşürmek istemem hiçbir zaman için takımı. DMC'mden vazgeçmem. İki tane DC var. Bir tanesini çıkartmam. Yani tek DC ile olmuyor. Yani DL, DC, DR üçlü bir yapıya geçebilirim ki bunu çok tavsiye etmem. Neyse duruma göre bakacağız.
Yani şimdi işte böyle bir oyuncu geldiğinde otomatikman insanın kafası karışıyor. Takımını nasıl yapalım gibilerinden. Hani ilerideki forvetlerden biri kart cezalısı falan olur. Tamam, orada sıkıntı yok. Ama böyle bir oyuncuyu da takımdan ayrı tutmak çok mantıklı değil. Hele şu an ben bu oyuncuyu atıyorum şu DC'nin yani %1'lik oyuncunun yerine koysam direkt kafadan yani 70-80'lere çıkacak ortalamamız. Bakalım. Evet, 76.6'ya geldi. Yani bir anda seviye atladık, öyle söyleyeyim. Tabii şu an almıyoruz bakalım. Güzel bakalım. En azından bu şekilde ortalaması düşük kalsın takımın. Duruma göre bakalım. Evet, güzel. Neyse, inşallah hayırlara vesile olur. Tabii şimdilik bu hedef adam özelliğini aldık ama şu nerede o? Daha gelmedi. Sıkı şutlar etkinliği geldiği zaman oradan biliyorsun sezonun ikinci, üçüncü günü geliyor. Sıkı şutlar etkinliği geldiğinde oradan inşallah güzel güzel forvete uygun hücum tarzını arttırırız bakalım. Neyse, şimdilik güzel. Şimdi bir de günlük oyuncu varmış. Şuna da bir bakalım. MR AMR 19 yaşında 23 token'a böyle bir eleman sunuyor takıma. Yani gerek yok. Bu ne ya arkadaşlar? Penaltı ustası yani. Hiç verme daha iyi. Neyse, evet. Şimdi geri geldim. Şimdi 17 dakika sonra maçım var. Bu maçı arkadaşlar yayınlamayı düşünmüyorum. Yani arada 30 puanlık fark olan bir maçı size verip boşu boşuna vakit israfı yaptırmak istemem. Yani ya 6'ya ya 8'e ya 11'e karşı 0 şeklinde bitecek bir maç. O yüzden yani gerek yok. Böyle yüksek farklı olan maçları hiç yayınlamam daha iyi, gereksiz. Evet, şimdi bir de taktiklerden bahsedeyim ufakça. Şimdi geçen sezon böyle oynamıştım. Savunma ortadan kısa kapalı, yüksek zor, adam adama kapalı. Şimdi burada arkadaşlar değişiklik yapabileceğim husus direkt hücum oynatmak olabilir. Ama şimdilik savunmada dursun. Kolay takımlarla oynarken top çalma tarzını biraz daha normale çekerim. Gerek yok kart falan yemesinler diye. Offside taktiğini ne zaman açacağım onu da söyleyeyim hemen. Şimdi benim yedeklerde şöyle bir tane kalecim var ya. Akademiden gelen.
Şimdi bunu oyun tarzı libero kaleci. Şu libero kaleci özelliği açıldığında bunu takıma deneyip Hatipoğlu'nun yerine koyacağım. Ama şu an değil. Dediğim gibi bu birkaç maç sonra olur. Hele biraz da böyle denk güçlerin mücadelesi olan bir maçta denemek isterim. Şimdi deminki maç, yani biraz sonra oynayacağım maç, demin gösterdiğim, bunun için denk bir güç değil. Böyle kafa kafaya denk bir maçla karşılaştığımda o zaman koyarım. Hatta denemek anlamında şu hemen nerede? Kralların Kralı veya dereceli şampiyona da oynatabilirim. Aa, bir tane gelmiş. Hemen oynayalım bakalım. Aa, çok güzel ya. Bir dakika. Şimdi dereceli şampiyonaya gelirken şimdi önce normal bir takımla oynayalım. Ama bir tane hakkımız var zaten. Yakında plan. Aha. Son 15 dakikaya kaldığı zaman arkadaşlar vermiyor maçı. 16. dakika olsaydı oynayabilecektik diye hatırlıyorum. Neyse. Oynayamayacağız. Olsun. Okey. Şimdi hemen şöyle bir gelelim. Gençlik Akademisi'ndeki önümüzdeki sezon şu an ST için odaklanıyorum. Şöyle uzun boylu güzel bir ST gelirse buna yoğunlaşacağım. Önümüzdeki sezon bir tane ekstra ST yapmak istiyorum. Ama gelmezse 209 token da verilmez arkadaşlar ya. Yani çok pahalı ya. Çok pahalı gerçekten. Önümüzdeki sezon 29 yaşında olacak ama neyse. Şimdilik bir gidişatını görelim. Bakalım takıma nasıl uyum sağlıyor. Bu arada takım oyunu formunu 7'ye çıkarttım. Bildiğiniz gibi sezon başında 4'e tamamlamışlardı. Bende bir takım oyunu formu vardı. Geçen sezon 2-3 tane olmasına rağmen 4 olarak geldi. Şimdi de yine 4 olarak geldi. Ben de takım hazır 10-10-10 iken hemen birkaç antrenman yaptım. 7'ye kadar getirdim. Şimdi birazdan daha şöyle bir tane daha antrenman yapalım. Bakalım yedeklerde neler var. Yani yedekleri yapıyorum. Şöyle göstereyim. Alan seç deyip şöyle az takıma dokunmuyorum bile. İlk 11 hazır değil dedim. Burada takıma şu ikisini alabilirim. Gerçi bunu da antrenman yapsın bakalım. Ya almasın. Ya 15 dakika sonra evet. Bu ikisi kalsın. Şöyle 15 tane oyuncuyla şöyle sadece şuradan yapalım.
Şöyle 13, 16,5 güzel. Antrenman yapalım şöyle. Hop. Hadi be. Bir tane daha olsa 8'e gelecekti yani. Neyse. İşte böyle böyle arttıracağım. Bugün, yarın, ertesi günü şöyle 2 gün falan hiç bu ona dokunmadan ekstra antrenman yapıp maksat arkadaşlar takım oyunu 10'dan şu an 8 olduğu zaman 14'e kadar gelecek hepsi. Öyle düşünün. Hatta savunmayı belki 12'de bırakabilirim. Bunu 16'lara çıkartmayı hedefliyorum. Amacım bu. 16 iyidir. Yani kaç sezondur genelde 16'lara falan kadar getiriyorum. Tabii her maç 16 yapmıyoruz ama özellikle hafta sonları oynayacağımız şey maçlarında, federasyon maçları öncesinde mutlaka 16'ya getirmeye çalışıyorum. Ortalamasını bir 60 yapıyoruz. Bu arada federasyon demişken hemen arkadaşlarımı da göstereyim. Çok şükür, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi elmas gruba yükseldik. Platin grubu birinci sırada tamamlayarak böyle 20'şer yeşil paket vesaire şundan üçünden de aldık çok şükür. Platin gruptan ayrıldık. Şimdi gördüğünüz gibi elmas gruba yükseldik. Hedefimiz elmas grupta kalmak. Açıkçası onu söyleyeyim. En iyileri tabii çıkmanın da avantajı farklı olur. En kötüsü bile en iyilerin elmasın en iyisinden daha iyi. Hemen söylememe gerek yok zaten. Almış olduğumuz tokenlar belli. Kafadan 31 token her hafta geliyor. Bir üstte olduğumuz takdirde. Ama şu anda da iyi gelecek yani. Evet arkadaşlar. Şu an yeni sezon başladı. Bu şekilde inşallah hayırlara vesile olur diyorum. Hepinizin yeni yılını da şimdiden kutlamak istemiyorum. Niye derseniz çünkü yeni yılda ekstra ayrı bir video çekmek istiyorum. Bununla alakalı bir şeylerden bahsetmiştim son canlı yayında. İnşallah hayırlısıyla beni bekleyin. <laughs> Tamam. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere veya canlı yayında karşılaşmak üzere. Bununla da alakalı olarak bildirimleri açarsanız, kanala üye olursanız, abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Önümüzdeki çok kısa bir iki gün içerisinde yayınlayacağım. Bilgi mesajıyla da beraber canlı yayınımız sürprizlerle gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.